Merhaba arkadaşlar, ben İremcin. Bu videoda sizlere Ekim ayında okuduğum kitapları göstereceğim. Biliyorum bu videoyu aslında geçen hafta paylaşmalıydım ama yetişmedi ve bu haftaya kaldı. O zaman başlıyoruz. Bu hafta, bu ay yedi kitap okudum arkadaşlar. Tek tek buradan alıp okuduğum sıraya göre sizlere göstereceğim kitapları. Ben her zaman Türk klasiklerini okumayı çok sevmişimdir. Hem okuması kolay oluyor arkadaşlar. Çünkü genelde çok fazla kalın olmuyor kitaplar. Ee, birkaç gün içinde bitirebiliyorsunuz. Ayrıca eğer tabii Servet Fünun'un kitabı değilse çok da ağır olmuyor ve okuması daha kolay oluyor. Üstelik eğlenceli de. Ayın ilk kitabı Namık Kemal'den İntibah isimli bir roman. Bu ilk edebi romandı yanlış hatırlamıyorsam. Size biraz konusundan bahsedeyim. İlk kısmında aslında birazcık korktum. Çünkü edebi roman diye böyle ilk kısmında bayağı uzun betimlemeler yapmışlar ve bu beni biraz korkuttu. Hani kitabın devamı da mı böyle olacak falan diye düşündüm ama öyle değilmiş. İkinci bölümde olaylar başlıyor. Ana karakterimiz ismi Ali'ydi. Kitap şöyle başlıyor arkadaşlar. Bu Ali isimli karakterimiz böyle gayet işinde, gücünde, ailesinde öyle bir insan. Arkadaşlarıyla bir yerlere gidiyor falan, öyle klasik rutinlik bir hayatı var. Ondan sonra orada kızın ismi neydi? Mehpeyker miydi? Mehhe, neydi? Öyle tuhaf bir ismi vardı. Bu kızı görüyor. Bunlar nasıl tanışıyor? Ben size ondan bahsedeyim. Ee, bir araba görüyor Ali ve e, arabadan böyle birisi elini çıkarıp ona bir işaret yapıyor. Ali böyle günlerce bunu düşünüyor, hayaller kuruyor falan. Türk edebiyatı bu konuda biraz delüzyonel galiba. Hatta arabayı görmek için sürekli oraya gidiyor. Sonra bir gün araba geri geliyor ve e, arabayı takip ediyor. Arabadaki kişi de zaten ona bir işaret yapıyor galiba gelsin diye. Sonra oradan Mehpeyker isminde bir kız iniyor. Kız bayağı böyle manipüle ediyor bu adamı. Hani bir öyle bir böyle falan. Adam kendini bir suçlu hissediyor, bir mutlu hissediyor, bir hani değişiyor. Sürekli kafası karışıyor falan ama daha sonralarda bayağı böyle ilginç olaylar oldu. Neyse Ali o kişiyi böyle çok düzgün birisi falan sanıyor ama aslında o kişi böyle çok da Ali'nin sandığı gibi biri çıkmıyor. Neyse kitap böyle gidiyor. Çok fazla spoiler vermeyeceğim. Diğer kitabımız Küçük Şeyler. Bu kitapta da bu bir hikaye kitabı arkadaşlar. İçinde bir sürü hikaye var. Ben bu hikayelerden bazılarını beğendim. Bu Türk Edebiyatı'ndaki ilk modern hikaye galiba bu. Ben aslında hikaye kitabı okumayı çok sevmiyorum ama bunu merak ettim. Buradaki hikayelerden de en çok Kediler isimli hikayeyi beğendim.
Ee, onu anlatacağım. Eğer spoiler yemek istemiyorsanız, ama hikayenin ne spoiler olur bilmiyorum. Anlatacağım, istemeyenler geçebilir biraz. Bir adamla bir kadın evliler. Bunların evliliğinde büyük bir sorun var. Bu da evdeki kediler. Kadın evde bir sürü kedi besliyor. Bir sürü kedisi var ve adam bundan çok rahatsız. Hani bir yere gidiyor, işte bir yerde oturacak evin herhangi bir yerinde. Kedi var orada. İşte başka bir yere gidecek, kedi var. Hani artık kedilerin böyle ona düşman gibi baktığını falan hissediyor. Ondan sonra en son işte kadına diyor ki hani ben artık uğraşamam. Bir karar ver. Kedilerin mi ben mi? Kadın da kedileri seçiyor. Böyle bir şeyler oluyordu. Adam sonra gidiyor, onu terk ediyor, sonra geri geliyor falan. Çok hatırlamıyorum şu an ama güzel bir hikayeydi. Diğer hikayelerden hepsi çok güzel, hepsine bayıldım diyemeyeceğim. Bazıları hatta çeviri şeklinde. Ama bazıları böyle çok konusuz ve sıkıcı geldi bana ya da bilmiyorum, o an ben odaklanamamış olabilirim. Bir diğer kitabımız Medusa'nın Ölü Kumları'nın birinci kitabı. Arkadaşlar ben bu kitabı aslında geçen yaz okumuştum arkadaşlar. Ama geçen yaz e, bu kitabın böyle öyle bir bağımlısı oldum ki yani böyle gidip yazara teşekkür mesajı falan atmak istiyordum. Öyle muhteşem, öyle sardı benim kitap. Hani o kadar eğlenceliydi ki böyle bırakamıyordum kitabı elimden. Hani en son uyumam gerekiyor şeklinde düşünüp öyle bırakıyordum. Hani bağımlısı olmuştum kitabın ve bu bir seri. İkinci kitabını da hemen sipariş ettik ama sınav yılımda olduğum için ve o kitaba başlasaydım ders çalışamayacaktım ya da kitaptan bir zevk alamayacaktım. O yüzden ikinci kitabına başlamadım ben. Sınav yılı geçti falan. Ben dedim ki artık ikinci kitabı okuyayım. İkinci kitabı elime aldım ve böyle bir sürü detayı unutmuşum. Hani bu kişinin gücü neydi, bu kişi ne yapıyordu, ne olmuştu, ne geçti. Hatırlamıyordum pek bir şey. Hani kitabı genel hatlarıyla hatırlıyordum ama detayları hatırlamıyordum ki bu fantastik bir kitap, farklı bir evren var. Detayları unutmuşken ikinci kitabı okusaydım pek bir şey anlamayacaktım. O yüzden mecbur dedim ki birinci kitabı tekrar okuyayım. Biraz sıkılarak başladım çünkü e, zaten okuduğum bir kitap ve tekrar tekrar ben kitapları genelde okumam. Ama sonradan iyi ki okumuşum dedim. Bilmiyorum, yine ilk zamanki kadar en az eğlendim gerçekten. Hiç okumamışım da ilk defa okuyormuşum gibi oldu. Neyse, kitaptan bahsedeyim sizlere. Zaten beni biliyorsunuz, ben Maral Atmaca'nın kitaplarını çok seviyorum. Ve onun yazım dilini özellikle aşırı seviyorum arkadaşlar. Kitaplarını almamın hani e, en büyük sebeplerinden birisi bir yazım dili, iki böyle yan karakterleri. Yan karakterleri o kadar komik oluyor ki. Şimdi size onlardan da bahsedeceğim. Önce konusunu söyleyeyim. Hala anlatmadım. Elzem bir konağın hanımı.
Ee, ve annesi Elzem doğduğundan beri böyle garip davranıyor. Hatta bu yüzden Elzem'in babası, erkek kardeşleri evi terk ediyor ve e, onların da terk etmesini istiyorlar. Hani bu kadınla kalmayın, bu kadın delirdi falan diyorlar ama Elzem annesini tek başına bırakmak istemiyor. Annesi de cidden böyle tuhaf, çok az konuşuyor ve ürkütücü yani. Bir gün Elzem'in annesini aslında e, gerçekten annesi olmadığını, içinde kötü bir ruh olduğunu öğreniyoruz. E, ve bunu Elzem bunu öğrendiğinde çok geç olmuş oluyor. Annesi, yani annesi sandığı kadın bir ayin yapıyor ve o ayinle birlikte e, o evde yaşayan birkaç kız olarak bunlar orta çağda e, sihir güçleri olan insanların olduğu bir yere gidiyorlar. Sihir güçleri derken bu böyle onların için aslında iyi bir şey değil. Bu insanlar lanetliler ve ölümsüzler. Ölümsüzlerin olduğu bir diyara gidiyorlar. Orada hayatta kalmaya çalışıyorlar. Bir yandan eve dönmeye çalışıyorlar. Bir yandan geçmişle ilgili bu soru işaretlerinin çözümlerini bulmaya çalışıyorlar. Ondan sonra Medusa'nın Ölü Kumları'nın ikincisi bendeydi. Bu ay bir de onu okudum. Bu da bu da ilk kitabın devamı şeklinde. Bu da çok güzeldi. İlk kitabı beğenen zaten bunu da beğenir. Üçüncüsünü ve dördüncüsünü de almayı düşünüyorum. Bir sonraki kitabımız Bir İdam Mahkumunun Son Günü. Bu kitapta arkadaşlar hani isminde ne görüyorsanız onu anlatıyor. Bir idam mahkumunun son gününde yaşadıklarını anlatıyor. Yani klasik kitap, ne yorum yapabilirim bilmiyorum. Normalde klasikler biraz daha böyle ciddi ve sıkıcı olarak algılanan kitaplar olmasına rağmen bu kitap gayet akıcıydı. Zaten çok süren bir kitap da değildi. Galiba bunu bir ya da iki günde bitirdim. Gayet iyi bir kitaptı. Hani üzerine söylenecek pek fazla bir şey yok. Bir sonraki kitabımız Eriyen Sınıf. Bu bir manga arkadaşlar, şu şekilde ters. Hatta şöyle kapağı e, şu şekilde yapılmış, görüyorsunuz. Bu böyle bir bütün. Bu kitaptan bahsedeyim sizlere. Dedim ki kitapçıya gidince bunu gördüm ve biraz böyle eğlenceli bir şeyler okuyayım dedim. Manga zaten çok hiç yormayan bir şey. Bunu aldım. Ana karakterimiz şu kişi, ismini unuttum şimdi. Bu da onun kardeşi arkadaşlar. Ana karakterimiz böyle tuhaf, sürekli özür diliyor birilerinden. Sürekli hani manyak gibi özür diliyor. Özür diledikçe bu e, özür dilediği insanlar bir müddet içinde erimeye başlıyor arkadaşlar. Önce böyle burunları akıyor sanıyorlar. Ama meğer o akan şey burunları değil. Yani beyinlerin içi eridiği için ilk başta o akıyor ve daha sonradan gözleri, vücudu falan erimeye başlıyor. Bunun kız kardeşi de eriyen insanları yiyor. Yani bunlar galiba bir şey mi olmuş, lanetlenmişler mi? Öyle bir şeyler var arkadaşlar.
Bunlar e, sürekli farklı yerlere gidiyorlar. Çünkü insanları erittikleri için ve e, yaptıkları anlaşılmasın diye falan sürekli bir kaçış halindeler. Bir yerde bir halt yiyorlar. Sonra kaçıyorlar. Sonra başka bir yere kaçıyorlar. İlk başta bunu okurken tamam güzeldi hani dedim. Sürekli bunlar birilerini eritiyor. E yani ne olacak, çok saçma diye düşünmeye başlamıştım ki bu tüm hikayeler belli bir yerde toplandı ve e, çok böyle ucu açık bir son bıraktılar orada. Kitap gerçekten hani güzel bir kitap diyebilirim sonunu okuduktan sonra. Aynı zamanda bu kitapta son kısma böyle iki tane de hikaye koymuşlar. Bunlar da böyle biraz tuhaf hikayelerdi. Öyle aşırı iyi değildi ama ilk hikayesi güzeldi gerçekten. Eriyen sınıf kısmı. Ayın son kitabını gösteriyorum. Kazanırsak Kaybederiz serisinin birinci kitabı olan Çevrimiçi. Ben bunu çantamda unutmuşum arkadaşlar. Ben bunu yazın buraya geldiğimiz zaman daha taşınmamıştık. Sıkılınca okurum diye çantama koydum ve zaten cep boy kitap. Kalmış çantamda. Buraya geldiğimde varlığını yeni hatırladım. Hani okumuyordum. Kalmış öyle ve dedim ki okuyayım ben bunu. Bu kitabı almamın sebebi şuydu arkadaşlar. Konusu inanılmaz ilgimi çekti. Çünkü daha önce hiç bu tarz bir konu görmedim. Kitapta şundan bahsediyor. Fame Evi diye bir e, ev var. Hani böyle bunu biraz şey gibi düşünün. Kısmetse Olur evi gibi ama tam olarak değil. Frame adlı uygulamadaki popüler içerik üreticilerini ama çok da popüler olmayan böyle yükselmeye çalışan içerik üreticilerini seçmişler. Başvuruyorlar ve o başvurulara göre birkaç kişiyi seçiyorlar. Galiba on beş kız on beş erkek vardı. Onları bir evde topluyorlar arkadaşlar. Her hafta böyle hani bir yarışma gibi oluyor. Her hafta bir e, challenge var. Buna göre puanlar veriliyor. Aynı zamanda bu kişilerin hesap etkileşimlerine göre en son işte her hafta iki yarışmacı eleniyor, bir kadın bir erkek. Aslında arka planda bunun bayağı büyük bir kurgu boyutu da var. Mesela buradaki kişilere e, kulaklıkları var. Oradan mesela biri var. Ona işte laf söyle diyor. Kavga başlat. Şu konuda bir tartışma başlat diyor. Yani biraz da o kişileri arka plandakiler yönetiyor. Seyircinin desteklediği kişileri böyle e, sanki aralarında ilişki varmış gibi gösterebiliyorlar. Konusu gerçekten çok güzel ama ben kitabın işleniş tarzını pek beğenmedim. Yazım şekli olsun, o olsun, bu olsun. Ee, yazımı bana aşırı basit geldi. Hatta böyle kitabı okurken sürekli kendime hani bıraksam mı? Bu, bu kitabı da yarım bırakayım falan dediğim oldu. Baktım böyle acaba hani yazarın ilk kitabı mı? Tam olarak böyle e, bir yazım anlatım şekli oturmamış mı diye düşündüm ama galiba ilk kitabı değil.
Neyse, sonuna kadar da sırf ne olacağını merak ettiğim için okudum arkadaşlar. Tabii sonu da aslında merak ettirecek şekilde bitti. İkinci kitabı da almayı düşündüm ama almam muhtemelen. Bu ay okuduğum kitaplar böyle arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Artık her ay okuduğum kitaplar videosu çekmeye devam edeceğim bir sıkıntı olmazsa. Biliyorsunuz her ay dört video paylaşıyorum yaklaşık olarak ve onlardan birisi okuduğum kitaplar oluyor. Yine okuduğum kitapları not etmeye başladım. Bu ay böyleydi arkadaşlar. Kasım ayının okuduklarım videosunda görüşmek üzere.